Herkese merhabalar. Yeni bir videomla karşınızdayım. Ee, yine bu dersimde de EBOB ve EKOK konusuyla ilgili farklı farklı soru çözümleri yapacağım. Hemen ilk örneğimize bakalım. En büyük ortak bölenleri on beş olan üç farklı doğal sayının toplamı en az kaçtır? üç farklı sayımız olacak ve ortak bölenleri on beş olacak. on beş olması için on beşin katlarının olması lazım bu sayıların. on beşin katları birinci katı on beş, iki katı otuz beş, kırk beş, altmış beş, altmış, yetmiş beş şeklinde gidiyor. Bizden üç farklı doğal sayının en az olması istenmiş. O halde en az olan sayılarımız on beş, otuz ve kırk beş birbirlerinden farklı ve en az olan üç sayımız. Üçünün de ortak böleni on beştir. Topluyoruz. yetmiş beş, on beş daha doksan eder. Üçünün toplamı doksandır. Diğer örneğimiz A ve B sayma sayılarıdır. A ve B'nin ortak böleni dokuz ise A artı B'nin alabileceği iki basamaklı en büyük sayı kaçtır? Şimdi ortak bölen dokuzmuş. A ile B sayılarının ortak böleni dokuzmuş. O halde dokuzun yine A ve B sayılarının toplamı kaç olabilir? dokuz olabilir, on sekiz olabilir, yirmi yedi şeklinde gidiyor. E, tabii dokuzun katlarını yazıyoruz. iki basamaklı istediği için on katı kaç eder? doksan eder, doksan dokuz eder. Daha sonrası zaten üç basamaklıya girdiği için yazmaya gerek yok. Yalnız A ve B iki farklı sayı olacak ve en büyük toplamı istenecek. Burada bakalım en büyük mesela doksanla dokuzu toplayabiliriz. doksan, dokuz daha doksan dokuz eder. En büyük doksan dokuz olabilir. Diğer örneğimiz ekokları yirmi olan üç farklı doğal sayının toplamı en çok kaçtır? Bu sefer de en küçük ortak katları yirmi olacak. Bu tarz sorularda da ne yapacağız? yirminin bölenlerini bulmamız lazım. Önce yirminin bölenlerini bulurken şuradan yararlanabiliriz. Mesela bunun çarpanları neydi? bir ile yirmi, iki ile on, dört ile beşti. Bunların hepsi yirminin katıdır. Yazalım. bir, iki, dört, beş, on ve yirmi. Bunlar yirminin hepsi bölenleridir. Ee, bizden istenen ekokları yirmi olacak. Bunların hepsi yirmi. Toplamı en çok kaçtır demiş. En fazla olanı istediğine göre ve üç farklı sayı olduğuna göre şu üçünü toplarız. yirmi, on ve beştir sayılarımız. Bunların toplamı da otuz beş olur.
Diğer örneğimize geçtik. A B eleman pozitif doğal sayı olmak üzere A ile B'nin en büyük ortak böleni dörtmüş. A bölü B de bir bölü üç olduğuna göre A artı B kaçtır? Şimdi ortak bölen dörtmüş. Yine ortak bölen dört dediğine göre dördün katlarını yazalım. dört olur, sekiz olur, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört şeklinde bu gidiyor. A bölü B'nin de bize bir bölü üç olduğu verilmiş. Şimdi A ve B e, sayıları bunlardan biri olabilir. Çünkü O B B e, en büyük ortak böleni dört olması lazım. bir ile üç burada yok. Bakıyoruz, iki katını alsak iki bölü altı hiçbiri burada yok. üç katını alsak üç bölü dokuz yine burada yok. dört katını alsak dört bölü üç kere dört on iki. Bakıyoruz burada hem dört hem de on iki sayımız var. dört bölü on iki, dört ve on iki ortak bölenleri dörttür. A bölü B oranı da dört bölü on ikiden bir bölü üçe eşittir. Burada A sayımızı dört, B sayımızı da on iki bulmuş olduk. Bizden A artı B değerini istiyordu. A artı B değeri de on altı olur. Evet, bir özelliğimiz var. Aralarında asal iki sayının en küçük ortak katı sayıların çarpımına eşittir. Sayıların aralarında asal olması lazım. Bunların ekoku sayıların çarpımına eşittir. Hemen sorumuza bakalım. A ve B sayma sayılarıdır. iki A eşittir beş B olduğuna göre A ile B'nin en küçük ortak katı en az kaçtır? Şimdi iki A eşittir beş B ise A bölü B oranına bakalım. B'yi bu tarafa attık. Burada ne kaldı? beş kaldı. beş bölü iki çarpım durumunda karşıya bölü olarak geçer. A beş bölü iki oldu. A ve B sayma sayılarıdır. Ee, A'mız buradan beş olur. B'miz de iki olur. A bölü B beş bölü ikiyi veriyor. Bizden istediği e, en küçük ortak katı olduğuna göre en, en ekoku isteniyor. Burada da A çarpı B'den EKOK sayıların çarpımına eşittir demiştik. Buradan da sayıların çarpımı ekoku verir. Buradan EKOK A B eşittir on diyebiliriz. En az ondur. Tabii daha fazla sayılar da olabilir.
A ve B tam sayılardır. EKOK A B yirmi ve A artı B dokuz olduğuna göre A çarpı B çarpımı kaçtır? En küçük ortak katlar A ile B'nin en küçük ortak katı yirmiymiş. yirminin bölenleri neydi? yirmiye bölünür, ona bölünür, beşe, dörde, ikiye ve bire. A artı B'nin de dokuz olduğu verilmiş. Yani A, hem A hem B bunlardan biri olacak ve toplamı dokuz olması lazım. Bakıyoruz, beş ile dördü toplarsak toplam dokuz olur. Bizden A çarpı B'yi istemişti. beş çarpı dörtten çarpımımızı yirmi olarak bulduk. Yine bir özelliğimiz var. İki pozitif tam sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı sayıların çarpımı eşittir. Bu da çok önemli bir özellik. EBOB ile ekokunun çarpımı sayıların çarpımına eşittir. Bununla ilgili de hemen örneğimize bakalım. A doğal sayısı ile beşin ekoku otuz. EBOB'u beş olduğuna göre A kaçtır? Şimdi sayımız, diğer sayımız B olsun. A ile B'nin çarpımı neye eşitti? EKOK A B çarpı EBOB A virgül B'ye eşitti. Şunu şöyle işaretleyelim. Bu formül önemli. Burada bize verilen bilgi EKOK A ile beşin ekokunun otuz olduğu bize verilmiş. EBOB'u da verilmiş. EBOB A ile beş sayısının EBOB'unun da bize <coughs> beş olduğu verilmiş. Ve A'nın değeri isteniyor. Şimdi A ile diğer sayımız beşti. A çarpı beş eşittir. Ekoku otuz, EBOB'u da beş. Buradan beşler gitti. A sayımızı otuz olarak bulduk. Bu formül sayesinde sorumuzu çözmüş olduk. Yine bir özelliğimiz var. Ardışık iki tek sayının EBOB'u birdir. Bakın ikisi de tek sayı olacak. Ardışık olacak. EBOB'ları bir oluyor. Hemen örneğimize bakalım. A ve B ardışık tam sayılardır. Ardışık sayılar. EKOK A B iki yüz elli beş olduğuna göre A artı B kaçtır? Şimdi birinci sayı A olsun. İkinci sayı yani B eşittir A artı bir olsun. Çünkü ardışık dediğine göre A artı bir oluyor. Sayılarımızın çarpımı ne olur? A çarpı B sayımıza A artı bir demiştik. Eşittir. Ekoku iki yüz elli beş. EBOB'u da bir olur. Çünkü ardışık tam sayılarda aralarında asaldır. Bir önceki dersimizde görmüştük. Ardışık tam sayılar Aralarında asaldır. Şimdi buradan iki yüz elli beşin bölenlerini bulalım. Asal çarpanlarını üçe böldük seksen beş, beşe böldük on yedi, on yediye böldük bir. Şimdi iki yüz elli beşi asal çarpanlarına ayırdık. üç çarpı beş çarpı on yedi. Burada sorumuz eksik olmuş. Ardışık tek tam sayılar olacaktı. Buna göre bakıyoruz. üç kere beş on beş. Burası A artı iki olması gerekiyor. Ee, evet. Şimdi iki yüz elli beş on beş ile on yedinin çarpımıdır. Yani A sayımızı on beş, B sayımızı da on yedi bulmuş olduk. Bizden A artı B değeri soruluyordu. A artı B on beş artı on yediden otuz iki olarak bulunmuş olur. Yine bir özelliğimiz var. Ardışık iki çift sayının E B O B'u da ikidir. Ardışık iki tek sayının E B O B'u birdi. Ardışık iki çift sayının E B O B'u da ikidir. Ekoku altmış olan iki çift tam sayının toplamı kaçtır? Burada da birinci sayımız A olsun. İkinci sayımız da e, ardışık e, iki çift tam sayı olduğuna göre A artı iki olsun diyelim. Sayılarımız birinci sayımız A, ikinci sayımız A artı iki. İki sayının çarpımı ekokla E B O B'unun çarpımına eşittir demiştik. Birinci sayımız A dedik. İkinci sayımız A artı iki. Ekokumuz altmış soruda verilmiş. E B O B'u da çift tam sayı olduğu için ekoku ikidir. Buradan altmış ile ikiyi çarparsak yüz yirmi eder. Öyle iki sayının çarpımı yazalım ki biri, biri diğerinden iki fazla olsun. Burayı on çarpı on iki yazarsak A'mız on, A artı iki de on iki olur. Yani ikinci sayımız. Bu iki sayının toplamı on artı on ikiden toplam yirmi iki eder. Burada da sonuca ulaştık. Bir dahaki dersimde de yine e, problem çözümlerimiz olacak. E B O B ve EKOK'la ilgili. Bir dahaki dersimde görüşene kadar hepinize iyi çalışmalar.